Cümleten selamun aleyküm. Evet, Kırgızlar Türbesi'ne dua ettik şehitlerimize. Bize İznik'in fethi sırasında şehit olan Kırgız şehitlerimize duada bulundum. Şimdi Kırgızların çadırındayım arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Mükemmel ha. İçinde de halı yayılı. Oo. Ha. Ay ya köpekler ve hayvanlar beni çok seviyor ya. Gel oğlum. Ay, ya. Hayvanlara var ya abi. İnanın. Kuşlarla hayvanlar avucundan yemiyor ya kuşlar da. Köpekler peşin bırakmıyorlar. Sevgi, sevgi. Yusuf Hazretleri dediği gibi sevgi. Dünyada en güzel şey nedir biliyor musunuz? Sevgi. Evet bakın peşin bırakmıyor. Yavrum gel bakalım. Oh koçum benim. Oh yavrum karnın mı aç? Gel, ay, ayaklarıma dolanıyor ya Rabbim ya. Bir daha ekmek getirem onlara. Geçen getirdim bitirmişler. Aa atmış birisi, Allah razı olsun. Gel, gel bakalım sen de buraya. Hadi gel dur abi. Değerli izleyicilerim. Bir dakika müsaade, şu köpeği de şuraya götüreyim yemesin. Gel oğlum. Hadi yemeyin bakalım gelin. Gel. Gelin bakalım buraya. Hadi. Hadi. Gel. Hadi yemleri yiyin bakalım. Hadi. Yiyin. Yiyin yemleri hadi. Ay ay ay. <gasps> Yavrum kıyamam. İşte köpeklere e, saldırı zaman kaçmayın arkadaşlar. Oğlum karabaş, akbaş sevin böyle ısırmaz size. Ama taş atıp, sopa atıp e, şey yaparsanız onun veya korkarsanız sizin korktuğunuz anda saldırır. Hayvandır bu. Sevgiyle yaklaştığımı hiç kimse zarar vermez. Dağdaki hayvanlar da ya. Tabii. Yaklaşmasını bileceksin işte. Yusuf Hazarcı'nın dediği gibi Kutadgu Bilig kitabında dilden dökülen tatlı bir söz akarsu gibidir diye. Evet. Döküldüğü yerde çiçekler açar diye. Değil mi? Söze bakın. Yusuf, Kutadgu Bilig kitabında Yusuf Hazarcı. Bizi İslam'da şereflendiren Hoca Ahmet Yesevi de şöyle diyor. Fakirlere, gariplere yoldaş oldum. Aşk ile şevk şarabını içtim ben işte diyor. Orada ne demek istiyor? Ben fakirlere, mazlumlara kol kanat gerdim. Rabbim bana cennet şerbeti nasip etti. Evet. Görüyorsunuz işte. Böyle yani. İnşallah Kırgızistan'a gittim ve bu videoyu da onlara izleteceğim.